Bizler Kütahya Cumhuriyet Halk Partisi Gençlik Kolları olarak İl Başkanımız ve İl Yönetim Kurulu'nda bulunan annelerimize Cumartesi annelerinin temsilen karanfil veriyoruz.
Kaybedilmek istenen insanlığımızdır. Kayıp yakınlarının oluşturduğu Cumartesi annelerinin yaklaşık 20 yıldır devam ettikleri Galatasaray Meydanı'ndaki oturma eyleminin 500. hafta etkinliğine CHP Kütahya İl Teşkilatı ve Gençlik Kolları mini bir etkinlikle destek verdi. CHP Kütahya İl Başkanı Doktor Zeliha Aksaz Şahbaz yaptığı basın açıklamasında Cumartesi annelerinin talep ettiklerinin tek bir adı var. Sıfatsız, sanatsız tek bir adı. Adalet dedi. Tekrarlayalım. İstenen öncelikle kayıplarının akıbeti. Akıbet dediğimizde çoğunlukla kemik, ayıp. Sonra ise suçun cezasız kalmaması. Devlet babanın kendi çocuklarını adalete teslim etme, çocuklarından geri kalanı da cumartesi annelerine teslim etme zamanı çoktan geldi de geçiyor diyen CHP Kütahya İl Başkanı Doktor Zeliha Aksaz Şahbaz, suçsuz yere ceza çekenler kimi zaman cezalarının suçunu ararlar. Sokağa çıkıp kırdıklarında, döktüklerinde keşke yapmasalar diye geçiriyorsunuz ya bazen içinizden. Onlara yapma diyebilecek tek ses adaletin sesidir. Onlar 499 haftadır hiç yakıp yıkmadılar. Adalet cumartesi meydanına konuşarak işe başlarsa o ses her meydandan duyulur. Hiç endişeniz olmasın. Cumartesi anneleri ve cumartesi insanları 500 haftadır oturuyor olacaklar. 500 haftadır kayıplarını arıyor. 500 haftadır adalet arıyor olacaklar. Aslında 500 haftadır bizi arıyor, bizi soruyorlar açıklamasında bulundu.
Kaybedilmek istenen insanlığımızdır. Yeri kana, göğü feryada doymayan bu diyarda 500 haftadır İstanbul'un en işlek yerinde Cumartesi Meydanı'nda oturuyorlar. Aslında oturmaya bundan 1013 hafta önce 27 Mayıs 1995'te başladılar. Devletin gözaltında kaybetme politikasıyla yönetildiği günlerdi. Başlangıçta 5-6 kayıp yakınıydılar. Umutsuzluklarını, yaşadıkları belirsizlikleri bir araya gelerek, paylaşarak mücadeleye dönüştürdüler. Çoğaldılar. Zira çoktular. Talepleri çok netti. Bir daha kimse gözaltında kaybolmasın. Kayıpların akıbeti açıklansın. Kaybedenler yargılansın. Nezarethanede oturmaya dönüşen cumartesiler travmanın artarak tekrarlanmasına sebep oluyordu. Sürdürülemez durum karşısında 13 Mart 1999'da 200. haftada ara vermek zorunda kaldılar. Devletin bir zelil yöntemi teşhir edilmiş, gözaltında kaybetme yöntemi büyük ölçüde terk edilmek zorunda kalınmıştı. Bazı aileler kayıplarının akıbetini öğrenme şansına eriştiyse de çoğu için bu gerçekleşmedi. Adaletin kalan kısmı ise hak getire.
Yani kendilerinden çok bize faydaları dokundu. Gözaltında kaybolmamızı engellemiş oldular. Ergenekon yargılamaları ile birlikte yargılamanın 12 Eylül dönemi ve 1990'lara uzanma ihtimalinin belirdiği günlerde yeniden oturmayı ve yarım kalan adalet talebini hatırlatmayı görev bildiler. 31 Ocak 2009'da tekrar oturdular. Sorumluluk makamındakilerse adalet yerine gözyaşlarını, ne demekse acı paylaşımlarını koymaya çalıştılar. Ardından adalet gelmeyince acılarının suistimal edildiğini düşünmemiş olabilirler mi? Helalleşme adlı hileli terazilere, adı konmamış gizli aflara karınları tok. Talep ettiklerinin tek bir adı var. Sıfatsız, sanatsız tek bir adı. Adalet. Tekrarlayalım. İstenen öncelikle kayıplarının akıbeti. Akibet dediğimizde çoğunlukla kemik, ayıp. Sonra ise suçun cezasız kalmaması. Devlet babanın kendi çocuklarını adalete teslim etme, çocuklarından geri kalanı da cumartesi annelerine teslim etme zamanı çoktan geldi de geçiyor. Suçsuz yere ceza çekenler kimi zaman cezalarının suçunu ararlar. Sokağa çıkıp kırdıklarında, döktüklerinde keşke yapmasalar diye geçiriyorsunuz ya bazen içinizden. Onlara yapma diyebilecek tek ses adaletin sesidir. Onlar 500 haftadır hiç yakıp yıkmadılar. Adalet, cumartesi meydanına konuşarak işe başlarsa o ses her meydanda duyulur. Hiç endişeniz olmasın. Cumartesi anneleri ve cumartesi insanları 25 Ekim cumartesi günü bugün 500 haftadır oturuyorlar. 500 haftadır kayıplarını arıyor, 500 haftadır adalet arıyorlar. Aslında 500 haftadır bizi arıyorlar, bizi soruyorlar. Elimizde bir dal kırmızı karanfille yanlarında duruyoruz. Seslerini çoğaltıyoruz. Bu cumartesi ve her cumartesi.